Şimdi öncelikle bizim bu çarşı, özellikle mesela bu görmüş olduğum tezgah yöresel kıyafetlerdir. Yani şu şalvardan girdiniz. Bu şalvarın modeli Elazığ modelidir. Bak şöyle. Bunun şu peyik kısmı yukarıdadır. Bunu Elazığlılar fazla kullanır. Bununki de aşağıdadır, geniştir. Bunu da Malatyalılar kullanır. Ama ikisini de hem Elazığlılar hem Malatyalılar kullanır. Nasıl olur? Bunu biraz daha şöyle genç modelleri, gençler, gelin kısmı. Bunu biraz daha şey olur diye. Bunu bahçede kullanır, tarlada kullanır, ahırda kullanır, inek sağarken kullanır, koyun sağarken kullanır. Bunun oturup kalkması biraz daha rahattır. Ama bu da geniştir. Bu da yürümede sana fayda, kolaylık şey yapar. Geniştir. Adımlarda, yürümede, çabuk yürümede bir nevi de anne modelidir bu model. Bunu bir anneler daha çok kullanır. Mesela orta yaşlı ve daha üstü bayanlar bunları kullanır. Kültür bakımından Elazığ, Malatya, Sivas, Elbistan, Kahramanmaraş buralar hemen hemen aynıdır. Mesela bizde erkek şalvarı var. Erkek şalvarı bir Malatya, Elazığ, Sivas modeli var. Bir de Adıyaman modeli var. Adıyaman modelinin bu kırık kısmı dediğimiz çok aşağıdadır. Yere sürür gezer. Ama Malatya modelininki biraz daha Elazığ modeline benzer. Ama güzel, her tarafta kullanılır. Herkes kullanır. Bak bizim şalvarlarımızı alan kız evde kalmıyor. Onu da söyleyeyim. Hemen kısmetlisi çıkıyor. Lan bunun şalvarı varmış diyorlar. Hemen alıyorlar. Bunlar tarlada iyi çalışır. İnek sağar, koyun sağar, keçi sağar diyor. Ve hemen şalvarlı kızı alıyorlar. Haberiniz olsun yani. Bunu da ben size bir tüyo olarak vereyim. Ha.
Yani Elazığ şalvarı kısmet açıyor diyebilir miyiz?
Elazığ'da, Malatya'da ikisi de. İkisi de kısmet açıyor. Yani bizden şalvar alan kız evde kalmıyor daha doğrusu. <laughs> Tamam mı?
Tamam. Peki dikim aşamalarıyla ilgili bir farklılıklar var mı? Yoksa sadece bu alt taraf dediğiniz kısım mı kısa oluyor?
Şimdi dikim aşamasında kızım dikiş aynıdır. Aynı terzi, aynı şey yapar. Fakat kesim olarak farklıdır. Bunun kesimi ayrıdır. Tamam mı? Bak şöyle tuttuğun zaman yukarıda kalır. Şurası biraz daha geniştir. Şöyle bak şuradan dikkat et. Dikiş atmış, tamam mı? Burayı biraz daha büyük koymuş ki oturup kalkarken patlamasın diye. Şalvar patlamasın diye. Ama bunda bir nevi anneler. Bunda patlama olayı hiç olmaz. Bak şöyle. Bununki de şöyle giyindiği zaman anneler giyer bunu. Yaşlı teyzeler veya herkes giyer de genellikle orta yaşın üstü giyer. Bunlarda da hiç patlama olmaz. Yani dikişte bir sıkıntı yok.
Anladım. Kumaş bakımından sanki Malatya'nınki biraz daha sert diye biliniyor sanki halk arasında ama.
Kumaş da aynıdır. Genelde yok. Kumaş olarak hangi kumaşı dikersen model olaraktan dikebilirsin. Yani kalite kumaşla dikip aynısını yapabilirsin. Ucuz kumaşla yapabilirsin. Değişen bir şey olmaz.